Cenab-ı Hak sözünde durur mu durmaz mı? Durur. Peki Cenab-ı Hak İbrahim suresinde Celle Celaluhu لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَيَزِيدَنَّكُمْ, vallahi şükrederseniz kesinlikle artıracağım diyor mu? Diyor. Peki bu vaad-i ilahi gerçektir. Şükredelim. Şükredelim, seyredelim. وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ, eğer küfrederseniz, yani nankörlük yaparsanız, inne azâbî leşedîd, benim azabım çok şiddetlidir diyor. Kıymetli dostlar, inanın ki bizim için, kendimiz için söylüyorum, şükür noktasında çok ciddi sıkıntımız var. Çok ciddi sıkıntımız var. Şimdi buradan kalktığınızda, evinize gittiğinizde yengelerimizin, kızlarımızın, kardeşlerimizin hazırlayacağı sofra, bakın şükredilmeye değer mi değmez mi? Şükredilmeye değer mi değmez mi? Biz arkadaşlarımızla Burkina Faso diye Afrika ülkelerinden bir ülke var. Medreseler için oraya gitmiştik. Burkina Faso'da birkaç gün köyden köye gidiyoruz medreselerin açılışını yapmak için veya temelini atmak için. Ya bir bardak ayran bize ikram etme durumları olmamıştır. Bir bardak ayran ikram etme durumları olmamıştır. Dolaşıyorsun, dolaşıyorsun, kilolu bir insan asla bulamıyorsun. Hepsi cılız cılız insanlar. Çünkü kilo almasını gerektirecek gıdası yok ki. Sen, ben çocuklarımıza kahvaltıda beş, altı, yedi türlü kahvaltı koyduğumuz zaman ne var ana diyor soruyor. Oğlum şunlar var. Eh yetmez diyor. Beğenmiyorlar. Yemek çeşitlerini de beğenmiyorlar şimdi. Peynir getiriyorsun, abi bu peynir olmadı, ben bunu sevmiyorum. Neyi seviyorsun? Onu bulamayanların hesabını yapamıyoruz. O kadar bolluğa alıştırdık ki yokluk nedir bilmiyorlar.